Arkadaşlar, takılmamanız gereken hususlar şunlardır aslında. Gerek sınava hazırlanırken gerekse de sınav anında başarınızı olumsuz etkileyecek çok dikkat etmeniz gereken hususlar vardır. En küçük bedensel rahatsızlıklarınız için anında mutlaka önlem almanız gerekir. Koşullarınız ne denli güç olursa da umutsuzluğa kapılmayın. Birçok hastalıkla mücadele dönemindeyiz. İşte psikolojimiz yerinde olmayabilir, evimizde kapanıyoruz. Ama ne kadar koşullarımız güç olursa olsun umutsuzluğa mutlaka kapılmayın. Arkadaşlar, bu bir sıralama sınavıdır. Özellikle katiplik için mutlaka içinizdeki başarı arzusuyla iyi bir konumda sınavı tamamlayacaksınız. Hayal kurmayın. Başkalarının yersiz yönlendirmelerine kapılmayın. Tartışmalara girmeyin. Sınavla ilgili endişeye kapılıp hiçbir şeyin motivasyonunuzu bozmasına asla izin vermeyin. Klavyedeki yaşadığınız sorunlardan dolayı ilgili önceden hiçbir şekilde yorum yapmayın. Bir inceleyin arkadaşlar. Sizden önce yazanlar da bu tür sorunları mutlaka yaşamışlardır ve panik yapmadan bu sorunları sizin de atlatmanız gerekir ve atlatabileceğinizi görmeniz gerekir. Çünkü sınav klavyeyle ilgili henüz daha sınav olmadı ve büyük bir zaman dilimi var. Bunu iyi değerlendirebilecek şekilde başarıya ulaşabiliriz. Arkadaşlar, sohbetlerinizde, özellikle sosyal medya sohbetlerinde birçok kişi birçok kişiyi etkilediğini görmekteyiz. Bununla ilgili de lütfen sosyal medya iletişim araçlarını kullanırken kendi durumunuzu sorabilirsiniz tabii ki ama birkaç binlerce kişiden aynı teyidi almadığınız uygulama yöntemlerini asla ve asla denemeyin. Sınava girmek için moral ve motivasyonunuz açısından bazı etkilenebilir durumlar olabilir. Mesela nasıl olsa başaracağım, çalışmaya devam gibi sözcüklerle kendinizi kamçılamanız gerekir. Eğer siz başkalarının başaramayacağım, başarmak daha zor, işte şöyle olur, böyle olur gibi kavramlarını kafanızda büyütürseniz sınav korkusu için gitgide büyük hale gelir. Sanal yazışmalarda bahsettik. Sınav korkusu, katiplik konusu ve klavye konusunu fazla dillendirmeyin. Çünkü korktuğunuz şeylerle ilgili kelime arayışlarına giriyorsunuz. Yani algıda seçicilik dediğimiz, siz eğer heyecanı çok korkuyorsanız heyecanla ilgili konularda sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yalnız bir ortamda asla klavye çalışmalarından uzak durun. Ve saatlerce klavye çalışması yerine günün en verimli, en sizin için konsantrasyonunu arttırıcı kısa ve sık aralıklarla çalışmalar yapın. Örnek veriyorum, sabah 4'te 5'te kalktınız, en iyi konsantrasyon saatini buldunuz. Kahvaltınız yerinde, moraliniz, motivasyonunuz yerinizde. Bu saatlerde çalışın, akabinde dinlenin, kahvaltınızı yapın, ne bileyim bazı etkinlikleri yapın. Sonra kendinizi iyi hisseden bir zaman dilimi daha seçin. Sonra orada da bir saat çalışın, 1,5 saat çalışın. Sonra tekrar bir dinlenin. Ondan sonra kendinizi iyi hissedecek Zaman dilimlerini bulmaya çalışın. Klavye çalışmanızda yanınızda mutlaka en az bir kişi olmasına özen gösterin. Aslında klavye çalışmalarından kastımız şu, deneme çalışmalarından bahsediyoruz arkadaşlar. Deneme çalışmalarında mutlaka aile bireylerinden, anne, baba, eş, dost, kardeş gibi kavramlarda yanınıza deneme yapmalarını siz isteyin. Ve yanınızda başınızda dikilmelerini, sizin o denemeyi onların kontrolünde yapmanızı isteyin. Çünkü siz binlerce deneme yapmaya alıştığınızda denemeler sizin için değersiz hale gelecek. Arkadaşlar müzik gibi ses ortamında kendinizi analiz etmeyin. Sınav ortamına ilk günden itibaren hazır olun. Sınav ortamında biliyorsunuz başkasının klavye sesini duyacaksınız. Ve birçok arkadaşınızla yan yana bir çalışma içerisinde o sınavı tamamlayacaksınız. Siz eğer evinizde rahat rahat müzik eşliğinde yazılar yazarsanız sınav anındaki o ortama alışkın olamazsınız. Arkadaşlar klavyeler hazırlanırken, klavye sınavına hazırlanırken mutlaka spor yapın. Sağlıklı olmaya ve zihinde olmaya mutlaka özen göstermeniz gerekir. Çünkü ne kadar mental olarak kendinizi iyi hissederseniz bu o kadar da klavyeden başarı elde edebilirsiniz. Sinirsel ve beyinsel sıkıntılar size zarar verecektir. Sinirsel ve sıkıntılar yaşıyorsanız tabii ki ilk önce tıbbi şekline bakacaksınız arkadaşlar. Kafanızda bir şey var, büyütüyorsunuz. Sınav, işte deneme yaparken kafanıza sürekli o şey geliyor. Sinir oluyorsunuz, geriliyorsunuz, kendinizi geliştiremiyorsunuz. Bu da sizin için problemleri meydana getirir. Heyecan konusunda elleri şimdiden titreyen arkadaşlarımız olabilir. Bu arkadaşlar bu sorunlara karşı eğer şimdiden önlem alma durum varsa alsınlar arkadaşlar. Yoksa sınavdan önce eczane eczane, doktor doktor dolaşmanın hiçbir mantığı yok. Bir de ama şöyle bir şey var. Doğal bir heyecandan bahsediyoruz. Eğer sizin sadece klavye başında bir heyecan yaşıyorsanız bu bir sınavdan dolayı bir korku heyecanı olabilir. Ama siz sürekli bir heyecan yaşıyorsanız bunun tabii ki tedavi aşaması var. Klavyede sadece heyecan çekmek bence ilaçla ilgili değil, çok çok deneme yapma, online çalışmalarımıza katılma, birlikte çalışma içgüdüsünü yakalayabilmeyle olur. Kendinizi asla küçümsemeyin ve kötü düşüncelere hakim olmayın. Yok torpildi, yok şuydu, yok şu kadar kelime yazmam gerekirdi. Mutlaka şuna inanmanız gerekir. Ben alın terimle kazanıp başaracağım. Eğer bunu söylediğimiz anda zaten başladığımız ilk günden itibaren o problem ayağının, o problem merdiveninin ilk basamağını geçmiş oluruz arkadaşlar. Kendinize moral ve motivasyon bakımından bir başkalarıyla asla ve asla karşılaştırma yapmayın. Kendinizi bir başkasının yerine koyabilirsiniz. Empati yapın. Az yazan, özellikle çok yazanlar az yazanların yerine koysunlar.
Bugün az yazanları da çok yazanların yerine koysunlar. Çünkü yukarıdakiler korumaya çalışıyor, aşağıdakiler yükselmeye çalışıyor. Mutlaka ve mutlaka empati yaptığımızda size daha iyi kazanımlar elde edecektir. Arkadaşlar, alın teriyle bir başarı gelmesi için lütfen kendinize ve içinize güvenin. Bunu yansıtabilirseniz kazanırsınız. Başarılar diliyorum.